Havalar ısınınca kışlıklar yerini yavaş yavaş yazlıklara bıraktı. Özellikle kadınlar da şimdiden alışveriş telaşında. Ama mağazalarda ödeme yapmak için kasaya gidince bazen evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Alışveriş için daha uygun seçenekler de var elbette. İşte modanın kalbinin attığı sosyete pazarından fiyatlar.
Hadi gari, gelin gari, seçin gari, alın gari.
Vallahi çok ucuz.
Çok güzel.
Harika harika.
Evet hanımlar, çok para lazım.
Peki alışveriş merkezi mi pazar mı?
Pazar.
Pazar galiba. Pazar.
Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı.
Oo.
Pazara mı geldiniz, nazara mı geldiniz?
Neden?
Daha çok çeşit var.
Pazarlık yapma şansımız var.
45 lira.
30'a alır mıyım?
Canı sağ olsun, olur.
Modayı takip ediyoruz buradan.
Bağımlısı mı oldunuz? Evet olduk. <laughs> Pantolonlar, bluzlar, çanta ve ayakkabı. Kabul edelim. Biz kadınlar alışverişe çıkınca bazen ne bulursak alıyoruz. Ama bunu mağazada yapınca astarı yüzünden pahalıya gelebiliyor. Şimdi öyle bir yerdeyim ki evdeki hesap çarşıya uyacak. Burası Ulus'taki sosyete pazarı. Şimdi tezgah tezgah gezeceğim. Alışveriş başlıyor.
Şıkır şıkır renkler, buyurun. Fiyat 40 lira. 35 süper. Cıvıl cıvıl. Zayıflara süper.
40 liraymış.
Bunlar 15 lira ya.
Ne kadar olur mağazada?
60-70 liradır.
Burada ne kadar?
5 lira.
55 lira cepte şimdiden.
Yani evet.
Kot rengi, fiyatları 30 lira. Tam likralı modeller. Beyaz, nar çiçeği. Aynısı mağazada 110-120 lira.
Diyelim ki bir pantolon aldınız 150 lira. Alışveriş merkezinden, mağazadan buraya geldiniz, gördünüz ki 50 lira. Ne yaparsınız?
Ağlarım.
Bu yaz bunlar moda ve fiyatı da 20 lira.
Diyelim ki cebinizde 100 lira var. Buradan neler alabilirsiniz?
Penye parça başı çok ucuz şeyler satılıyor. Gömlek de alabiliriz. Çanta da alabilirim bir tane.
Bakın bu bordonun fiyatı 35 lira. Bu lacivertin fiyatı 30 lira.
Yazın bunlar çok rahat. İçi dışı deridir. 70 liradan satıyoruz. 40 liradan satıyoruz bunlara da. Yeni sezondur.
Şunların fiyatları 20 lira şu orta boy modellerin. Bu senenin trendleri bunlar. 25 lira.
Bu bir hayli iddialı bir model. Alan var mı?
Tabii. Herkesin trendi bunlar yani.
Ne kadar bu?
Bu 25 lira.
Gelecek kışa yatırım mı yapıyorsunuz?
Evet.
95'te 50 liraya kadar düştü fiyatlar.
Açık renkler, morlar, sarılar.
İşte giyindim geldim. Bu yazın modası bu. Böyle desenli pantolonlar ve açık renkler. Hemen fiyatları alalım. Gömlek.
40 lira.
İçimdeki.
35 lira.
Pantolon.
20 lira.
Yani toplamda?
95 lira.
Peki mağazada?
Ortalama 250 lira.
Yani pazarda 150 lira kârdasınız.
Yerli malı yurdun malı.
Herkes onu kullanmalı.
Da.